Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Ee, bir, birinci elimizi başlayacağız, başlayacağız arkadaşlar.
お 前はすでに伝説の中だ。
Şuradan hemen e, şeylere bakalım. Gelmiş mi? Sa- sandık arkadaşlar. Efsane sınavlar. Bir bakalım şuraya arkadaşlar. Ee, şöyle bir efsane. Ee, inşallah gör, görüntüyü geçebilir arkadaşlar. Hıçkırık tuttu o yüzden. Kızılay doğuyor. Efsane ninjalara meydan okuyor. Neyse.
忍びは時に厳しい選択を。
Ücretsiz görev.
甘
Görev bir.
安心して、君たちの味方だよ。
Ne yapacaktım lan ben burada?
お 前は弱い。なぜ弱いか。足りないからだ。
Dur.
憎しみが。
Oo. Bu kartı inşallah tamamlarım. Ya tamamlayamayacağım. Ama inşallah. Yes.
お前なら、その子、お前は弱い。
Bu ne, ben neye basacağım oyunu bilmiyorum ki.
な、
Neyse arkadaşlar, şuradan hemen ee, başlayalım. Şunu seçeyim arkadaşlar ve başlayalım. Başladık arkadaşlar. Şöyle, oha, adamın kafasına çıktı. Bu, bu oyunda arkadaşların kafasına çıkabilirsiniz.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Arkadaşlar yeni uçak bu ara, çok iyi bu uçak. Şu, şu tomurcuklu yere atlayacağım. Tomurcuklu. Tomurcuya atlıyorum arkadaşlar şu an. Hıçkırık tuttu, konuşamıyorum. Oha. Bir şey fark ettim de arkadaşlar. Ben ben daha paraşütü yeni açtım. Ne ara bir kişi öldürdüm. Yani abi düştüm ya. Biraz zor insanlar var. Şöyle birinci kilimizi aldık arkadaşlar. Ha, bu silah çok kötü ya. Ben burada ne ara bir kişi öldü mü sandığımı belli değil. Sandığı çok garip.
Bunu aldık. Şuradan. Bunun yerine mi seçsek? Yok ya. Keskin daha iyi. Aha, A K'yi seçecek. A K. Şuradan hemen gerek arkadaşlar sargı alak. Arkadaşlar bilen var mı? Bu ne işe yarıyor? Altımızda, yani ayağımızın altında oluyor ama bilmiyorum gerçekten. Durun arkadaşlar. Ha, bu çok bulduk. Dur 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 dur. Ha, tamam. Bu ne? Ha. Adam var arkadaşlar. Oo. Kaçma kaçma. Nerede lan bu? Kaçma ama işte ya. Ben bunu yakalarım.
Double kill.
Kaçma dedim ben sana ama. Şöyle arkadaşlar bu ara kılıçla daha hızlı gidiyorsunuz. Neden bilmiyorum. Bu ne? Ha, bunu biliyorum. Bunu alacağım hemen onun yerine. Bu daha güzel arkadaşlar. Şuradan hemen gidelim şöyle. Dur, adam geldi. Kardeşim nereye kaçıyorsun sen?
Triple kill.
Dur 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 dur. Gel buraya kardeş. Bayağı çok vuruyor, bayağı çok. İnşallah ölmem. A K'yi seçtim sandım ya.
Quadra kill. Dominating.
Can dolduracağım arkadaşlar, merak etmeyin. Adamda P doksan var. Çok iyi. Şu canımızı basalım arkadaşlar. Adam geliyor.
Unstoppable.
Kaç kilimiz olmuş? altı kilo arkadaşlar. Şurada gözüküyor killer. Durun göstereyim. Şurada. Ben biraz ekranın ucunda ama.
Bazen zor insanlar gelebiliyor böyle. Cama hatta bir tanesi biri indirmişti. A K mi? Mermisi yok A K'nin. O yüzden almadım. Zaten bende A K var ki. A K ile A K'yi değiştirmemizi istiyor. Dur dur dur.
Rampage.
Oha. Böyle de yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Bu arada karakterim böyle kaldı ama. Şöyle basayım canımı. Ay canımı basayım diyorum ya. Mermimi doldurayım. Koş koş aslanım. Oraya kadar. Oo, dur dur.
Killing spree. Killing spree.
Ölüyordum. Botlar ama çok vuruyor. Yani bunlar N P C gibi bir şeyler.
Killing spree.
Oğlum öldü mü kaldı mı belli değil. Bu, ara bu arabayı, bu arabanın desenleri çok güzel ya. Lan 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 lan.
Killing spree.
Öldü. Bu oyunda en kötü şeylerden biri yürürken ee, cam basamıyoruz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Araba sürmeyi de unutmuşum. Otopilot sür.
Bu ara bu yeni şeyin deseni çok güzel. Ama bunun anahtarı zor bulunuyor birazcık ya. Bu ne lan? Ha. Kaykaymış. Oo, oraya kadar gidiyor mu lan gerçekten? Yok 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 yok, ben iniyorum iniyorum. Yoksa bu beni alana götürecek. Arkadaşlar hemen bir el atıp çıkacağım zaten. İlk defa Free Fire çekiyorum. Kaykayı basınca alanda gibi hissettim kendimi. Oo, bu dört x'ti lan, değil mi? Herhalde.
Killing spree.
Bu, bakayım kaç x? Evet dört x. Yerinde dur. O seni bulurum. Bu ara en güzel avantajı da e, sürerken arabadan inince galiba can, can yemiyorsunuz. Kilimi çaldı ya. Baya vuruyor biri.
Killing spree.
Kim lan o? Gelme gelme gelme. Kaçsın.
Killing spree.
Can basmam lazım ya. Bir vurdu adam önemli değil arkadaşlar. Bir vurdu ölüyordum az kalsın.
Killing spree.
Sen niye oradan bana bakıyorsun?
Killing spree.
Öldü. Araba da alamadım. Şunun lootuna bir bakayım. Oo, iyi şeyler varmış. Buradan gideyim. Adam varmış burada. Haritadan ayak sesi duydum.
Nerede lan bu adam? Ateş etme sesi geliyormuş arkadaşlar. Şöyle yap. Daha hızlı gidiyoruz böyle. Ne? Bir şey mi bu? Bu neydi şimdi? Oo. Ha tamam, bu çok iyi işe, yara işe yaramaz. Ölüyor.
Killing spree.
Bak bu işe yaramadı. Yoksa ölüyordum ben. İnşallah'tan onu öldürmüşüm. Lan!
Killing spree.
Abi artık bir de gelmesin, canıma basayım ya. Bir rahat bırakın. on sekiz kilmiş kili, kilimiz olmuş arkadaşlar bu ara. Al şunlara. Lan o. Sen nereden çıktın? Oha, bu özelliğe bak. Gel buraya. Ben seni bıraktım mı sanıyorum? Kilimi çaldı.
Killing spree.
Bu ara bu özellik de çok güzelmiş. Kuşlar istediğimiz yeri görebiliyoruz. Bir anda orada kuş patladı ya, öldüm sandım. Kalbim indi. Oh. Drop'tan adam çıktı sanki.
Killing spree.
Ölmüş. Adam. Oo. Gel buraya. Ölmedi ya. Abi bilmiş de kaçmasın yani.
Killing spree. Killing spree.
Kazandık arkadaşlar. Bakalım kaç puan? Bayağı geldi. Oo, yüz sekiz. Çok iyiydik arkadaşlar. Seviye atladık diyecektim, atlayamamışız. Görevlere bakalım. Tümünü al diyor. Etkinlikler. Ne? He. Şuralara bakalım arkadaşlar. Haberlere bakalım. Oha. Geç bunları reklam. Şimdi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Tümünü al diyor. Böyle. E şunu koşan ama koşan ama ya. Var arkadaşlar, hesabım da böyle yani. Ee, tam setler böyle. Bunlar da böyle. Böyle kötü gözüküyor. Yok ya, bu daha güzel. Yok yok, bu daha güzel. Tamam arkadaşlar. Bir mi iki mi? Bir mi iki mi? Bence iki. Bakayım şöyle. Yok ya, bir bir. Şöyle şey şeyler var işte, kıyafetler. Bunu kuşandı, ben işte onu diyorum. Bunu kuşanacaktım ben de. Buradan arkadaşlar ne olsun, bu çok sıkıcı geldi artık bana. Kaykay değişik. Bunu kullansam, bunu kullan, bunu mu kullanayım? Var zaten bir şey yok. Ben şunu kullanayım. Arkadaşlar iyi olur. Şuraya bakayım arkadaşlar. Bara ben bin oldu. Dur. Geçen sezon. Heh, bin olduğunda şuradan şunu alacağım. Şu setler var ya arkadaşlar. Çantası da çok güzel bak. Bunları bunları verecek işte. Çantası da çok güzel. Ayakkabı ne bileyim bu. Sonra bu da var. Hatta o kadar diyorum. Ama tam bir şeylere bakmadım. Bunlar böyle. Neyse geçecek arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Yine yorumlarımız çok az. Ee, yorum yapmayı da unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.